Ben Ahmet Şahiner, Aydınlık Evler Mahallesi'nde bir vatandaşım. Bu aşağı yirmi yıldır buradayım. Akıyordu da bizim ev önünden geçiyordu. Virajlıydı, virajlı. Şimdi düz oldu. Ama şimdi akmıyor. Önceler akıyordu. He, buna bağlıyor. Başka neye bağlayacak? Yağmur yok, kar yok. Akmıyor.
E, kış kışlığını bilmiyor, yaz yazlığını bilmiyor. Bak kış geldi geçti, ceketle geziyorum hala ben. Doğru düz bir kar da yağmadı, yağmur da yağmadı. E, bu dere böyle, bak şimdi her sene bu mevsimde var ya buradan böyle cal cal su akardı. Bir damla su yok. Bir damla su yok. Allah yardım etsin. Bilmiyorum çözüm ne olacak. Kaç yıldır bu mahallede? yirmi beş yıldır burada oturuyorum. Yani yirmi beş yıldır biz buradan var ya geçemezdik yani, daha bu köprü yokken sudan geçemezdik.
Delibaş'ın deresi derler. Evvelden çok su akardı, şimdi su akmıyor. Herhalde kuraklığa bağlı olması lazım. Evvelden çok su akıyor, şimdi akmıyor. Neden acaba? Sebebi ne acaba? Şimdi bak aşağı Esenli Barajı var. Tımtıkır su yok. Burada su akmadığı için orada su yok. Herkes ek, ekiyordu, şimdi ekemiyorlar. Hep boş kaldı. Hep de kuraklığa bağlı. Şimdi kar yok, yağmur yok. He, Allah hayırlısı versin. Sonumuz Allah hayırlı etsin.
Ben Ahmet Kaya, Sorgun'da oturuyorum. Külhükü'nden yaklaşık burada yirmi senedir burada oturuyorum. Eskiden burada su sel akıyordu. Şimdi yaş yağmur kar olmadığından şu an de, Delibaş Köprüsü yani Emir şeyine bağlanıyor, Delibaş'a. Ağröz'e bağlanıyor. Ondan sonra Delibaş'a bağlanıyor aşağı köprüye, ana merkeze. Buralarda işte gördüğünüz gibi su özler kuru yani. Yaş yağmur olmadığından böyle yani.